Ana haber bültenimize hoş geldiniz sayın seyirciler. Uzun bir aradan sonra berberler tekrardan kapılarını açtı.
Aa! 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 Oh be! Yüzüm gözüm açıldı. İnsana döndüm ya.
Acilen Mersin'e gitmemiz gerekiyor. Babamızı bitkisel hayata almışlar.
Yapma ya.
Lan! Balkonda ne yapıyorsunuz?
Babamızı bitkisel hayata almışlar Özcan.
E, iyi de sen ne yapıyorsun?
Kullandığım sallama çayları kurutup tekrar kullanacağım Özcan abi.
Bu kovayı niye buraya kattın?
Yağmur sularını toplamak için Rahmi abi.
Lan bırak.
Lan! Sen o suyu içiyor muydun yoksa?
Yok abi ne içmesi, banyo yapıyorum topladığım yağmur sularıyla. Saçımı da sıfıra vurdum, şampuan da kullanmıyorum.
Adam evi resmen Survivor'a çevirmiş.
Lan oğlum, ben ömrümde senin kadar cimrisini görmedim be.
Ona cimri değil tutumlu derler bir kere abi. Lan tam da kurumadı ya bunlar.
Hadi lan oradan. Kendi düğününe gelin arabası yerine belediye otobüsüyle geldin lan sen.
Damatlık almamak için de benim takım elbiseye giymişti. On beden büyük olmuş da dans ederken pantolonu düşmüştü.
Allah'tan sigara içmiyor ha. Yoksa bokunu kuruturdu tütün yerine.
Lan oğlum gülüp eğleniyoruz da adam ölmek üzere. Çabuk gitmemiz lazım. Otobüs biletini ayırdım ben.
Niye masraf çıkardın abi? Yürüyerek giderdik yavaş yavaş.
Çüş! Buradan oraya dokuz yüz kilometre oğlum.
Kalacak yer falan ayarlamamız lazım ha. Ben üvey kardeşlerle kalamam yani, kusura bakma.
Hastaneye de otogarda yatarız abi, dert etme.
Şengüller Otel. Buyurun efendim.
Kardeş bize üç kişilik oda lazım yarın için.
Tabii ki efendim. Kaç gibi gelirsiniz?
Oda fiyatlarınız ne kadardı abi?
Gecelik oda fiyatımız dokuz yüz T L.
Çüş! üç aylık ev kiram lan o benim.
Yalnız beyefendi, odalarımız deniz manzaralı bizim.
Perdeleri açmasak kaç olur abi?
Lan yürü git. Alo. Alo. Kapattı lan adam.
Bu kadar çok seviyor mu lan bu babamızı?
Ne sevmesi ya? dokuz saattir işemiyor para vermemek için ha.
Vay be! Görünmeyen ne kadar büyümüş bu Mersin.
Aynen abi, doğru söylüyorsun. Bayağı büyümüş. Nüfusu iki milyona ulaşmış. Bir de her on kişiden biri Suriyeliymiş.
Yalan haber oğlum o. Hemşerim çakman var mı?
أنا سوري والله ما في چخماق.
Nereye kayboldu lan? Aşağıya salı pazarı kurmuş abi. Çöpten meyve topladım babamız için.
Ulan arkadaş, bu kadar zenginiz, bu nasıl cimri oldu lan böyle? Ha? Anlatın lan bana.
Anasından çekmiştir.
Hadi gidelim de şu ilaçları alalım.
Ha, sen burada kal, misafir gelsin ilgilenirsin.
Tamam abi.
Buyurun elektrik faturanız.
Çüş, iki milyar elektrik faturası mı olur lan? Gören de fabrika işletiyor sanacak. Güpe gündüz elektrik mi kullanılır?
Akıl almaz bir cinayet haberiyle devam ediyoruz. Bitkisel hayattaki babasının fişini çekerek öldürdü.
Gir lan içeri, gir. Babanızı neden öldürdünüz? Şarteli neden indirdiniz beyefendi, miras için mi?
Hayır, tasarruf için.
Yürü lan içeri.
Komiserim, karakol zaten şurası. Hiç benzin yakmasaydınız yürüyerek giderdik.
Haberin olsun, avukatına haber verdik.
Keşke vermeseydiniz be komiserim. Boşu boşuna masraf çıktı gene.